Hepsi arkadaşlar, benim bu arkadaşlar ee, şu gördüğünüz gibi arkadaşlar şu fare imlecini nasıl değiştirebileceğiniz arkadaşlar onu göstereceğim hemen. Hemen Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan e, ne yazacaktık? Heh, Night Diamond. Giriyoruz arkadaşlar, buradan girin şuna Night Diamond'a. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yani buradan istediğiniz rengi seçin arkadaşlar. Ben ben benimki mor arkadaşlar, değiştireceğim ben de. Sizinle birlikte değiştirelim arkadaşlar. Hadi ben ben neyi seçeyim? Ben neyi seçsem fazla şey değilim arkadaşlar. Vay, bunlar da varmış. Ama neyse biz ben şu maviden bir seçeyim. Hani değişiklik olsun arkadaşlar. Arkadaşlar buna giriyorsunuz buradan arkadaşlar. Şu Download'a tıklıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi WinRAR'ımız kolayca indi. Burada arkadaşlar Night Diamond var. Giriyoruz klasöre. Evet arkadaşlar. Şimdi geri kalanı şu Windows'ta kalmış bir şey. Şöyle arkadaşlar başlat yerine fare yazın. Şunu girin. Ve işaretçiler deyin arkadaşlar. Bakın ben şunu şöyle dağıtayım da. İşaretçiler deyin arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar şu bak bu preview var ya. Şu preview'ın preview'ın e, preview hariç altındaki hepsini C T R L C yapın, kopyalayın. Şimdi buraya işaretçilere geleyim arkadaşlar. Ben gene bir şu aura yapayım da. Heh. Bir dakika olmadı. Şöyle fare yok gir. Heh. Ya, evet. Evet buradan arkadaşlar göz at deyin arkadaşlar. Buradan bak şu boşluklara boşluklara C T R L V yapın. Evet. Şu devam deyin. Bir dakika. Devam deyin. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi turkuazlar geldi. Şimdi arkadaşlar güzel bir İngilizceniz varsa bunları tam yerine oturtturabilirsiniz. Şöyle göz at diyelim. Mesela burada ne yazıyor arkadaşlar? Normal seçim. Normal seçim arkadaşlar nerede? Ee, normal heh, normal select. Evet. Bu. Yardım seç. Yani arkadaşlar isterseniz yani ben böyle yapıyorum ki bir şeyleri anlayabileyim diye. Yoksa yani direkt istediğiniz gibi yapın. Yani mesela yardım seç de böyle oluyor. Mavi e, soru işareti. Bakın gördüğünüz gibi. Normalde de böyle. Bak, kararıyor içi. Evet, göz at diyelim. Ee, başka ne var? Biz neye geldik ki? Arka plan diye mi? Bir dakika.
Evet. Şimdi arka planda çalışıyor. Arka plan neydi ya? Şuralardaydı arka plan sanırsam. Heh, evet. Arka planda çalışıyor arkadaşlar. Working in background. Onu da şöyle seçeyim. Ama arka, arka planda şöyle. Şu meşgul arkadaşlar. Meşgul. Bütün hepsinde arkadaşlar böyle. Bak mesela iki tane aynı var. Çünkü meşgul ikisi, yani bütün şeylerde aynı meşgul. Hani bilgisayar yanıt vermiyor falan ya. O öyle oluyor. Hassas seçim. Hassas seçim de yapan arkadaşlar. Ya bir renk şey var. Şu arkadaşlar metin seçi bence hiç dokunmayın diyeceğim de ben yapayım yine de. Text select nerede? Text select. Evet, metin seç. Hani metin seç de böyle oluyor. Güzel. El yazısı. Evet. El yazısı neydi? Handwriting. Evet, buna girelim arkadaşlar. El yazısı buldum. Kullanılamaz. Yani hani hani bir dosyayı şuradan atmaya çalışıyorsunuz, çarpı yazıyor ya. Onun gibi. O yani kullanılamazdır arkadaşlar. Şu kullanılamaz neydi? Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şuradan ben bir he, unavailable. Okey. Abicim. Unavailable. Evet, bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, buna da çarpı. Dikey boyutlandırma arkadaşlar. Dikey boyutlandırma zaten şu yani şu. Gördüğünüz gibi. Ha, bu. Şu şekil. Dikey, dikey neydi ya? Dikey neydi Allah aşkına? İngilizcem fazla değil de. Ha, vertical resize. Evet, bu bu. Evet. Dikey vertical resize. Arkadaşlar yatay. Anam ne oldu? Heh. Yatay. Ee, arkadaşlar o zaman video bunu şey yaparsak bayağı uzun olacak arkadaşlar. Ben videoyu durdurup hemen bunları yapıp arkadaşlar geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi yani arkadaşlar benim de bir İngilizcem yani iyi de yani o kadar fazla iyi değil. Yani şöyle yapabildiklerimi yaptım arkadaşlar. Yani arkadaşlar siz de buradan çevreye girip hani şuradan mesela neyi bulamadınız? Bağlantı seç.
Bağlantı seç diyerek choose connection işte. Başka anlamları da vardır. Ee, böyle arkadaşlar Google Çevir'den yaparak hani kendi mouse'unuzu de dekore edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan sonra uygula diyoruz ve gördüğünüz gibi mouse'umuz mavi. Mavi daha güzel yakıştı aynen. Hani bu kadar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.